Merhaba arkadaşlar, Dizilerden Bilgiler kanalında herkesi hoş bulduk. Bugün de sizler için Yargı dizisinden gelen yepyeni set görüntülerini paylaşacağız arkadaşlar. Oyunculardan gelen eğlenceli görüntüler umarım sizlerin de hoşuna gidecektir. Diziye özel yeni kareleri, setten gelen paylaşımları, görüntüleri görmek için kanalımızı izlemede kalmayı, abone olmayı unutmayın. Yargı dizisiyle ilgili diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik herkese iyi seyirler diliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Bu Erkan'la görüştünüz değil mi tekrardan?
Kimle?
İngiltere'deki çocukla.
Görüştük abi biz onunla. İşte belgeleri istedi. O belgeleri hazırlayacak vakit o kadar şey ki.